Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Zeyd, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için Kia bayisinde Kia Stonic inceledik. Elegance inceledik. Aslında Elegance Comfort inceledik ama aralarında çok fazla bir fark yok. Elegance inceledik arkadaşlar. %50'den %80 ÖTV dilimine zıpladı araç. 290'lara çıktı. Ben de gittim bayiye, dedim ki bunun üzerinden bir indirim yapıyor musunuz? Yapıyorlarmış. Şimdi sizlere videoda indirimden bahsedeceğim. Tabii ki de %50 dilimi çekmişler mi bilemiyorum. O fiyat %50 ÖTV diliminde oluyor mu? Yukarısında oluyor. Üzerinde yine bir fiyat koymuşlar arkadaşlar. Evet, bu şekildeydi. Hadi şimdi sizlere videoya bırakıyorum. Videoya geçmeden önce bana destek olmak için aşağıda bulunan butonlardan kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim arkadaşlar. Hadi şimdi videoya geçelim.
Evet, herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Başlıktan da anlayacağınız üzere Kia Stonic'te bir indirim söz konusu. Hemen 10 dakika aracı sizlere anlatıp videoyu bitireceğim. Araçta ön arka park sensörleri standart olarak geliyor. Geri görüş kamerası standart olarak geliyor. Dışına baktığımız zaman ben hiç Elegance'ı incelememiştim. Hemen biletleri yakıp gelelim. Şu şekilde bakın, gündüz ledlerimiz yine bu araç standart olarak geliyor. Onun haricinde projeksiyon tipi halojen ön far tasarımlarımız var. Şöyle tamponla böyle gümüş bir rengimiz var. Koruma olarak geliyor. Yani ne kadar koruma görevi yapabilir. Ön park sensörleri var. Bakın şöyle önü. Kia'nın Stonic paketinin. Bu araç aslında Elegance Comfort. Ama bizim bahsettiğimiz indirim Elegance'da. Yani Comfort'da ne farklar var? Şu jantları görüyorsunuz. Bizim indirimli araçta bu jant gelmiyor ama yine alüminyum alaşımlı jant geliyor. Bir de 17 inç değil 16 geliyor arkadaşlar. Benim indirimli olan dediğim araçta. Bunlar ekstra olarak geliyor Konfor'da. Onun haricinde Konfor'da deri koltuk geliyor. Benim bahsettiğimde kumaş geliyor. Yani klasik Elegance bildiğiniz. Bakın sis farları. Ya şunun tasarımını çok beğeniyorum. Allah, bu araç aldı yürüyor. Elegance. Tabii fiyatları yine %50 dilimden %80'e çıktı. Ama yine bayide bir indirim olmuş. Bu aracı 250'ye veriyorlarmış arkadaşlar. 289.000 TL'den, bilginiz olsun. Bakın şöyle yan sinyal lambalarımız. Fiyatla alakalı girişte bir şeyler söyledim. Bunlarda hep kartal gözü arıyorum ama hiç yok. Elektrikli ısıtmalı katlanır ay numarası yine standart olarak geliyor. Bakın gümüş cam çerçevelerimiz var şöyle. Gümüş renginde tavan rayları. Hakikaten güzel yapmışlar. Bayi incelemesinde de bahsetmiştim. Bakın şöyle rengi. Simli mavi bir renk. Araçlardan şu anda sınırlı stok var. Stok var ama sınırlı arkadaşlar. Sunroofumuz da var burada gördüğünüz gibi. İçi böyle. Yanlarına bakalım. Stonic Elegance'ın. Gördüğünüz gibi bu şekilde arkadaşlar. Jantlar farklı dedik. Şöyle arkaya doğru gelelim. Stonic'te çok beğendiğim şu arka led stoplar. Bunlar Cool'da. Şurada Cool var. Cool'da bayi gezmesinden bakabilirsiniz ona da. Halojen gelirken bunda iki far grubu ama led olarak geliyor. Sportage'da da bunu çok güzel yapmışlardı. Bunda da çok güzel yapmışlar. Led stoplar. Arka park sensörleri standart. Bakın şöyle gümüş renginde bir arka tampon koruması, arka sislerimiz burada. Yine geri görüş kamerası bu araçlarda standart olarak geliyor. Kia bu yönden çok iyi, özellik yönünden. Plaka aydınlatmalarımız şöyle sarı ışık halojen diyoruz. Egzoz çıkışımız, evet, orijinal bir egzoz çıkışı. Bakın şöyle kafasında bir gümüş bir kafalık yapmışlar. Bu şekilde. Şunu bir bagajını açalım.
Rengi hakikaten çok iyi değil mi? Amortisörleri güzel. Bagaj hacmini sizlere buraya bırakırım arkadaşlar. Şu çok ters ışıkta kalıyoruz şu anda. Şurada halojen bir aydınlatması var. Altında ne var? Şöyle. Yardım kitleri yok bu şekilde. Evet. Şimdi elimizle kapatalım. Hakikaten güzel. Rengi güzel, stopları güzel. Kendisi zaten güzel. Hadi şimdi içine geçelim. Şöyle içine geçmeden koltukları gösterelim. Elegance Comfort'da böyle dediğim gibi deri geliyor arkadaşlar. Ama Elegance aldığınız zaman bu koltuklar kumaş gelecek. Yani bizim indirimli dediğimiz araçta. Bir tek ekstra bunlar var. Çok farkları yok. Kapılar buralar sert. EB segmenti bir SUV. Burada bir doku var. Bakın bu güzel olmuş. Mesela diğer araçlarda, Arona gibi araçlarda buralar sert biliyorsunuz komple. Krom kapı kolları var. Bu da çok güzel burada oturmuş. Şöyle küçük bir sadece su şişesi koyabileceğiniz bir eşya gözü. Şurada da yine tutma yerlerimiz var. Buraya da eşya koyabilirsiniz. Ana hoparlör girişimiz burada var. Şöyle aracın arkadan görünümünü alalım. Hadi şimdi koltuklara oturalım. Evet, Kia Stonic'in şu anda arka yaşam alanındayız. Bakın şurada bir şarj yerini koymuşlar arkadaşlar. Kol dayaması da var. Standart olarak geliyor. Diz mesafesi çok iyi. Zaten bu benim sürüş pozisyonuma göre ayarlı şu anda. Önde bakın şu şekilde. Hemen baş mesafesine. Baş mesafesine döndüğümüz zaman benim boyum 1.71. Şu şekilde bir baş mesafesi var. Yani çok iyi aslında ya. Yani çok geniş değil ama iyi. 1.80'e kadar falan rahat. Hatta 1.85'e kadar çok rahat oturursunuz. Şimdi arkadan anlatmaya devam edelim.
Bakın burada bir okuma lambası var. Bunları düşünmeleri iyi olmuş. Bu dediğim gibi bazı BSU'larda bile yok. Tavan malzemesi bu şekilde. Ve burada bir sunroofumuz var gördüğünüz gibi. Tavan perdemiz elektrikli değil. Olmasına da gerek yok zaten, böyle daha iyi. Elektrikliler her araçta uygun olmuyor. Bazı araçlarda sorun çıkarıyor arkadaşlar. Bakın koltuklarında şöyle ceplerimiz var. Kapılardan girişte bahsettim. Arkada herhangi bir kol dayamamız yok arkadaşlar. Görüldüğü gibi. O zaman şimdi öne geçelim. Birazcık da özelliklerden bahsedelim.
Evet, Kia Stonic'in şu anda Elegance paketinin sürücü koltuğundayız. Gördüğünüz gibi bizleri şöyle bir kokpit karşılıyor arkadaşlar. İlk önce kapılardan bahsedelim. Buralar yine sert geliyor. Buralarda yine doku var. Arkada bahsettiğim gibi elektrikli ısıtmalı katlanır aynamız. Bu araçta standart bakın krom kapı kolları. Şuradan şu ekranın parlaklığını ayarlayabiliyorsunuz, yükseltebiliyorsunuz. Far yükseklik ayarları, lastik basınçlarını buradan sıfırlayabiliyorsunuz ki bunlara dikkat edin uzun yolda. Burada da ESC'yi kapatıp açabiliyorsunuz. ESP bu araçlarda kapanmaz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Piano Black menfezlerin çevresi. Şuralar yine krom dekorlarla süslenmiş. Hakikaten güzel ya. Şu simlere bakın. Araçta şu boyalarını çok iyi yapmışlar. Bu dekorların simlerini falan. Bu sim moda oldu zaten biliyorsunuz. Şöyle bir ışıklarını yakalım. Bakalım bu şekilde geliyor. Kapatalım. Evet, analog bir göstergemiz var. Stonic daha önce incelemiştim. Onu da detaylı bir şekilde anahtar almıştım. Şu an almıyorum. Hemen hızlıca bitireceğim arkadaşlar. Tamamen deri bir direksiyon var ve deri burada bir vites topuzumuz var. Gördüğünüz gibi direksiyona baktığımız zaman üzerindeki kumanda tuşları multimedya yönetebildiğiniz, çağrıları kabul edebildiğiniz, burada mod dediği şu ekrandaki yakıt verilerini vesaire gösterdiği modlar, Burada sesli komut sistemi var arkadaşlar gördüğünüz gibi ve burada moddan da yine hız sabitleyiciyi açıp kapatabiliyorsunuz. Cruise kontrolü standart olarak geliyor. Otomatik far ayarları, yağmur sensörü bu araçta standart geliyor. Şöyle bir multimedya ekranı var. Apple CarPlay vesaire, Android Auto, MirrorLink hepsini destekliyor arkadaşlar. Şu anda açamıyorum ama anahtarsız çalıştırma maalesef yok. Girişte yok arkadaşlar. Görüldüğü gibi şu menfezlerin yerleşimi güzel. Sanki yokmuş gibi duruyor ve göze de fazla batmıyor. Multimedya ekranı güzel. Daha önce keşfetmiştim. Şöyle bir çıkıntısı var. Ön göğüsteki malzeme kalitesi evet sert. Bir bu eksik diyebiliriz bunda ama biliyorsunuz Volkswagen T-Roc'da bile sert arkadaşlar. Biraz sesli söyledim. Görüldüğü gibi kendinden kararan bir dikiz aynamız var. Bakın şurada asistanlarımız var. Burada bir otomatik dijital klima sistemimiz var. Görüldüğü gibi. Bakın şöyle dörtlü flaşörleri yaktığınız, kapıları kilitleriniz yerler var. Bir tane USB girişi. Şurada kablosuz şarj gibi gözüken ama değil. Buradan telefon falan koyuyorsunuz. Burada 12 voltluk çakmaklık girişi var. Eşya gözümüz bu şekilde. Bakın park sensörlerini açıp kapatabiliyorsunuz. Bu şekilde bir şanzımanımız var. El frenimiz şöyle ucu gümüş detaylı. Sert buralarda. Sanki böyle deri görünümü verilmiş. Burada da şöyle bir küllüklerimiz var. Bunlar terim sesi yapmasın diye kenarlarını bu şekilde yapmışlar. Bardaklarımız da burada. Şöyle kol dayamanın olması işte güzel. Bazı araçlarda bu da yok. Biliyorsunuz hangi araçlar olduğunu. Üzeri suni deri, aslında koltuklarla aynı. Kol dayamanın ileri geri hareketini yapamadım arkadaşlar. Bunda yok. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir içine bir halı koymuşlar. Eşya gözü var. Kol dayama burada bu şekilde sabit duruyor. Yükseklik ayarı da yok. İleri geri de hareket ettiremedim ben. Yok, etmiyor gördüğünüz gibi. Evet, kapılarda bakın bu şekilde gözüküyor. Torpidoya bakalım. Bir oraya bakmadık. Yavaştan bitiriyoruz. Bakın şöyle halojen ışığı var. Soğutması yok. Klasik standart bir torpido sistemi. Evet, genel itibariyle bu şekilde. Şöyle makyaj aynamızı indirdiğimiz zaman bakın burada halojen ışıklarının olduğunu görüyoruz. Bunun olması da güzel. Dediğim gibi bazı öne çıkan markalarda bile bunda aydınlatma yok. Şu aydınlatmalarda halojen. Görüldüğü gibi şöyle bir gözlük koyma yerimiz var. İçi halı kaplı. Ve şurada da bir sunroofumuz var gördüğünüz gibi. Perdemiz elektrikli diye söylemiştim. Evet, genel itibariyle Kia Stonic Elegance paketi bu şekildeydi. Haydi şimdi video sonu değerlendirmesine gidelim. Bakalım gerçekten alınır mı alınmaz mı, emsalleriyle karşılaştıralım. Ve şuradaki A sınıfındaki hoparlörü de görmedik. Bakın şöyle netleştireyim. Karanlık oldu. Heh. Burada da A sınıfında hoparlör sistemimiz var. Evet, bu şekildeydi. Haydi video sonu değerlendirmesine.
Evet, video sonu değerlendirmeme hoş geldiniz arkadaşlar. Kia Stonic fiyatı 250.000 TL dedik. Düz fiyat direkt 250. Çeyrek milyonluk bir araç 250.000 TL'ye Kia Stonic'in Elegance paketi. Verilir mi? Şöyle baktığınız zaman bir B SUV'da olması gereken özellikleri var. Hatta ekstrası da var. Ama yine malzeme kalitesi derseniz evet, malzeme kalitesi ön göğüste sert geliyor. Kapılar sert geliyor. Kapıların sert olması normal ama Volkswagen'in T-Roc modelinde bile ön göğüsteki malzeme kalitesi sert arkadaşlar. Ama tabii T-Roc dediğimiz araç da 410.000 TL. Tamam, o özellikler yok belki. Ekstra olarak tabii T-Roc'da 410.000 TL dedim. Bu arada opsiyonel 410.000 TL.
Elegance'da güzel özellikler var. Geri görüş kamerası, tam otomatik dijital klima, cruise kontrol, ondan sonra ön arka park sensörleri, katlanır ayna gibi özellikleri var. Güzel de multimedya ekranı var. Hatta CarPlay bile standart olarak geliyormuş araçta. Bu özellikler güzel, bir B SUV'da olması gereken özellikler. Ben beğeniyorum vallahi Elegance paketini. Gündüz ledleri bile var araçta. Arkada stoplar da led. Bagaj hacmi de yeterli olduğunu düşünüyorum. Mesela Arona ile Stonic'i karşılaştırdığım zaman tamam, yeni makyajlı Arona'da ekstra özellikler var şimdi. Şerit takip özelliği gibi üzerine çıkacağı özellikler var ama bu da çok büyük bir özellik değil bence. Tabi o fiyatta bir araçta 240 bin lira, 250 bin lira bandında satılıyor şu anda yeni Arona, makyajlı Arona. Hesapta onlar da %50 ÖTV dilimine çektiler ama o fiyatlardan satıyorlarmış artık şimdi bu andan itibaren. Stonic'in Elegance paketi de bu fiyatta. Siz olsaydınız hangisini alırdınız? Ama tabi bu Arona'nın Style paketini bulabilirseniz o fiyatlarda. Şu anda burada hazır araç var. Hangi bayi olduğunu soruyorsanız da bana Instagram'ın üzerinden ulaşabilirsiniz. Adresimi de yine bırakayım sizler için buraya. Alacaklar için söylüyorum. Araç stokta var ama sınırlı sayıda var. Haberiniz olsun. Bakın tekrar söylüyorum. Koşun alın demiyorum ben size. Ben sadece arabayı tanıttım. Beğendiyseniz beğendiniz. Evet, çok uzattım. Haydi Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere arkadaşlar.